sekiz Şubat iki bin yirmi dört Perşembe. Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Belki de fayda sağlar. Geldiğimiz noktada Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı olarak ikiye ayrılmış olan siyasal hatlar birbiriyle asla örtüşmeyecek tonlara sahip. Her ne kadar P K K siyasetinin Millet İttifakı'nın direkt bir paydaşı olmadığı ifade edilse de, C H P içinde mündemiç bir P K K siyasetinin var olmadığını iddia etmek mümkün değil. Hal böyleyken millet oldukça namümkündü ve muhafaza etmekte zorlanıyor. Hem İYİ Parti'nin hem de P K K siyasetinin aday çıkararak C H P oylarını böldüğü suçlamasıyla karşı karşıya bırakılması bir paradoks. Gelin bir de şu taraftan bakalım. Bu paradoksların minimize edilmesi, dolayısıyla Türkiye siyaset zemininin rasyonel bir zemine çekilmesi şu anda cari ittifak mantığıyla mümkün değildir. Ancak Cumhur İttifakı'nın on dört Mayıs seçimlerindeki yekpare yapısıyla yerel seçimlere girmesi, Millet İttifakı'nın patronu Cumhuriyet Halk Partisi'ni de sabık ittifak ortaklarını baskılama noktasında argüman sahibi kılıyordu. Bu bakımdan Yeniden Refah Partisi'nin seçimlere kendi adayıyla girme kararı olumlu neticeleri olabilecek bir ittifaklar dışı siyaset alanının genişlemesine hizmet edebilir. Bu sebeple Erbakan'ın kendi adaylarıyla seçime girme kararının AK Parti'ye zarar vereceği yönünde yapılan yorumlara iştirak etmiyorum. Reaksiyonlara ise anlam veremiyorum. Türkiye siyaseti C H P siyasetinin görünmez vesayetinin baskısı altında seçime girmesi muhtemel her partiye C H P oylarını bölmemek adına icazet verilmediği bir ortamda kendi inisiyatifiyle siyaset yapmayı tercih eden partilerin ittifak dışı alana yönelmesinin Türkiye siyaseti içinde AK Parti siyaseti içinde faydalı olacağı kanaatindeyim. Her şey bir yana, bir parti parti olarak kalmayı tercih edip siyaset yapmak için hiç kimseden müsaade almak durumunda değil. İYİ Parti de, Refah Partisi de ittifaklarının ayrılmaz parçası olmak zorunda değil. Hele bir bakalım, bu müstakil siyaset nasıl neticeler meydana getirecek? Belki de ummadığımız faydayı göreceğiz.